Ha öyle frene bas. Bende denge yok. Ben dengesizim. Ha gel gel. Gel oğlum cebime, cebime gel. Aynen bu şekilde sinyal vermeden taksici bir döndü abi. Bir asılırsın frenlere. Drop. Herkese selam arkadaşlar. Dönüş maceramız başlıyor. Saat sabah 5:20. Kırıkkale Bahçılı'dan yola çıktık. Gidiyoruz bakalım. Dönüş yolunda benzini Shell'den alacağım. Dönüşte hep Opet'ten aldık. Şöyle trip 2 bilgilerini göstereyim. Şu ana kadar İzmir'den çıktıktan sonra 1390 kilometre yapmışız yaklaşık. Şöyle görüyorsunuzdur altta. Yakıt ortalamamız 4,5 litre. Şehir içi, şehir arası karışık. Şimdi trip 1'de depoyu doldurmadık henüz ama sıfırladım ben. Yakıt ortalamamız bakalım ne çıkacak. Şu an içinde Opet'in yakıtı var. Dönüş hep Shell alacağım. Yani mümkün olduğunca Shell'den almaya çalışacağız. Evet. Kazasız belasız diyelim. Yolculuğumuz başlasın.
Şu anda Ankara otobanındayım. Maalesef bir tane benzinlik yok abi ya. Bir tane. Bak kaç kilometredir gidiyorum. Bir tane benzinlik koymazlar mı otobana ya? Abicim bu nedir ya? Ankara'nın girişinde girdim otobana. Orada yazıyordu. Son Shell istasyonu. Otobandan önce son Shell istasyonu yazıyordu. Oradan alacaktım benzini. Dedim otobanda vardır alırız. Şimdi Toto korkusundan basamıyorum da. Benzin bitip yolda kalacağım diye. Ey Ankara! Nerede lan benzinlik? Oğlum bir tane koyun lan şuraya. Lan bir tane bir tane babanızın hayrına lan. Sanki bedava dağıtıyorsunuz. Birazdan sağdan çıkacağız. Allah'tan oradan alacağız. Yoksa halimiz duman olur. Geze geze tadını çıkara çıkara. Oh mis gibi. Sabah saat şu an 7:10 geçiyor. Ve Ankara'dan çıkmış bulunuyoruz. Ya, yalnız Shell'le Opet'i karşılaştırmayacağım. Çünkü gelirken rakım sıfırdan rakım 700'e geldik. Şimdi lan Shell de karşıda. Şimdi rakım 700'den rakım 0'a gidiyoruz. O yüzden az yakması normal olacak. Yalnız bu sefer trip 1'i hiç sıfırlamayacağım. Direkt bakalım evimin önüne kaç kilometrede ve kaç litre benzinle gelmiş, onun hesabını yapacağım. Bakalım depomuzda ne kadar benzinimiz kalmışmış. Bu arada yakıt ortalaması 4 litre. Kaç kilometre gelmişiz? 128 kilometre gelmişiz 4 litre ortalamayla. Tabi benzin yetmeyecek diye basmadık. Yoksa 4.4 litreyle gelirdik. Selamünaleyküm. Dolacak. V-Power var ya, motoru dikeceğim zaten şimdi. Yola gidiyoruz. Ne kadar alırsak iyi. Bir dahaki benzine Uşak'ta falan alırım herhalde.
Komple depo o zaman.
Yok, oralar grenaj. Depo şu ortada 20 litre falan alıyor boş. Tamamen biterse yani. Şu an 17-18 litre alır diye tahmin ediyorum ama bakalım kaç litre alacak. Tamam, fazla şey yapmayalım abi. Yeterli. Evet arkadaşlar, kameranın pili bitti, değiştirdim. Afyonkarahisar'a 93, İzmir 420 kilometre var. Evet, can sıkıntısından şaşırdık iyice. Yolda biraz dans ediyoruz. Oley, yapıştıran zi. Lastikler değişik aşınsın abi. Hep ortadan aşınmasın değil mi? Ulan bir tane ağaç yok. Şunlara bak ya. Tek tük bodur ağaçlar var ya. İşte iklim abi, iklim.
Yetişmiyor buralarda maalesef. Dayımın cücüğü al ha, öyle frene bas. Ağan geçsin. Vallahi motor 10 numara ya. Arkada o kadar da çanta var. Hiç bana mısın demiyor. Denge menge. O biçim dengesi var da bende denge yok. Ben dengesizim. Eğitimlerle bulacağız kendi dengemizi de. Ops dayı. Sağına ne giriyor? Meşhur Köroğlu Beli'ne geldik arkadaşlar. Köroğlu Beli kamyoncuların korkulu rüyası. Hem çıkışı hem inişi abi.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. Say, move for me, move for me, move.
Afyon'a gelmiş bulunuyoruz. Uşak 116, İzmir 327. 3, 2, 1, go.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.
Kargayı görüyorsunuz değil mi vefayı? Bak bir tane karga ezilmiş. Öbür karga başında. Böyle de vefalı bunlar, birbirlerini çok tutuyorlar var ya. Sakın ha sakın karga çetesine bulaşmayın. Canınızı okurlar. Banaz'da ufak bir moladan sonra yola devam ediyorum. Saat şu an 1'e çeyrek var. Yaklaşık 6 kez mola verdim. Biri kahvaltı. Toplamda 1 saat, 1,5 saat civarı mola verdik. Hadi yavrum. 4, 3, 2, 1. Yeşil. Uşak 29, İzmir 245. Ben Salihli Turgut tarafından gideceğim için Aliağa'ya 260-270 kilometre var. Yolun çoğunu geldik. İyi la, Ankara'nın otobandan çıktık. Polatlı'ya gelmeden doldurdum. Şu an 4.2 yakıt ortalamasıyla geldik. Çoğu yerde de bastım. Kaç kilometre yapmışız? 447 ama hepsini tabi bu şeyle yapmadık. Çünkü kilometreyi ben Kırıkkale'de çıkarken sıfırladım. 189 muydu? 149 muydu? Tam hatırlamıyorum ama öyle bir kilometre gelmiştik. Daha var. Uşak'a da geçirir bu benzin beni. Yani basmasak 80-90 gelsek bir depoyla geleceğiz lan neredeyse. 3.7 ile gelsek 700 kilometre. Yok, bir depoyu yine geçiyoruz. Uşak'a da girmiş bulunmaktayız. Şöyle Uşak'ı özleyenler olabilir.
Bakalım Shell'e kaç kilometre kalmış? 4 kilometre. Evet, bizim aslanın karnını doyuralım. Salihli'ye çok az kaldı. Yaklaşık bir 30 kilometre falan. Belki daha azdır. Shell'e gireceğiz. Yakıt ortalaması çok iyi şu an. 4 litre. Gidişten daha fazla bastım. Yani giderken hiç 175'lere falan çıkmamıştım. Burada 175'te bastığım oldu. Rakım indiğimiz için, yani rakım 700'den rakım 0'a geldiğim için yakıt ortalaması şaka gibi 4 litre. Yani bu demek oluyor ki 28 litre ile 700 kilometre yol geliyorum. Şimdi Shell'de belli olur. Ankara'da 16.65 litre mazot almış, benzin almıştım. Bakalım buradaki Shell'de 17 litre alacak mı veya 16 litre göreceğiz. Göreceğiz az sonra. Elim ağrıdı bu arada. Gaza böyle basıyorum, kusura bakmayın. Son molayı Kula'da vermiştim. Kula'dan bu yana mola yok. Ne duman molası, ne çiş molası, ne su molası. Şimdi de vizörü açıp konuşayım. Bakalım sesim nasıl gelecek. Shell'i görmüş bulunmaktayız. Şöyle yanaşalım. Aslanın karnını doyuralım. Biz duman molamızı, çiş molamızı, su molamızı, her şeyimizi halledelim burada. Ondan sonra durmadan gitmek istiyorum Aliağa'ya. Saat bu arada havaya bahsedeceğim. Şu şeyden sonra bahsedeceğim. Saat 2:25. Dolacak.
Normal mi yapayım, büyük power mı?
V-Power.
One week later.
Şey yap abi, kaldır tam doldursun. Ulan yolda kalacakmışız az kalsın ha. Tamam abi. Bakayım. Evet. Kart.
Böyle kalsın.
Kalsın kalsın. Fazlasını atar. 18.17 litre. Şimdi benzin kalmamış lan. Evet. Manisa Salihli'ye 30 kilometre kala benzini depoyu doldurdum. 18.17 litre. Yani içinde 1,5 litreden biraz fazla benzin kalmış. Az kalsın yolda kalacaktık. 143.72. Ulan bu ne sıcak ulan! Bak şu an rüzgar esiyor ya. Nasıl anlatayım size? Kışın böyle klimayı açarsınız, sıcak klimayı. Nasıl üfürür? Aynı şu an öyle esiyor. Hava 40 derece. Rüzgar 140 derece vardır herhalde. Böyle bir şey yok ya. Ankara'dakiler de Kırıkkale'dekiler de ne diyor? Burası çok sıcak. 35 derece 36 dereceyi görmüşler. Hastanelik olmuşlar. Ya arkadaş. Ya biz ne yapalım ya? Bakın saat şu an 2.56 hemen hava sıcaklığına çevirelim onu. Bak 40 dedim, 41 derece görüyorsunuz değil mi? 41. Yanıyor, yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Ulan var ya, vizörü kapatsam daha karlıyım la. Rüzgar gözümü yakıyor abi, böyle bir şey var mı ya? Şu Ankara İzmir otobanı bir bitse var ya, of tadından yenmeyecek. Kapatıp geliriz abi 140, 150, 160, 170. 3 saatte, 4 saatte arabanla. Motorla çünkü çok mola veriyorsun. Mola vermezseniz fazla, bununla da 3-4 saatte gelirsiniz. Duman kullanmayanlar fazla mola vermezler. Ege'ciye bak sen, nasıl makas atar. Ne oldu? Geri aynı arabanın arkasına geçtik. <laughs> O nasıl makas atış la öyle? Ah bir de ben senin önüne geçeyim de tam olsun bari. Ha? Makasmış. Al sana makas. Adam bir makas attı, benim de arkama geçti. Nasıl bir makas attın oğlum sen öyle? Yanıyorum abi, yanıyorum. Ayaklarım yanıyor. Botlardan güneş geçiyor ya. Hani öyle havanın sıcaklığından dolayı değil yani. Direkt güneş ayaklarımın ucuna, parmaklarıma değiyor abi. Öyle bir güneş var, öyle yakıcı bir güneş var. Bu arada kameralar kayıtta değilken ani fren testini yapmış olduk. Lastiklerin notu 10 numara. ABS çok fazla salmadı. O ne lan? Arkadan sürüyor motoru. O çocuk, önündeki çocukmuş lan. Güneş, çöldeyim, halüsinasyon görüyorum lan. Serap görüyorum. Aynen bu şekilde sinyal vermeden taksici bir döndü abi. Bir asılırsın frenlere. Drops. Fazla hızlı değildim Allah'tan. 70-80 civarı. Drops dedi, durdu vallahi. Anlas Capra Ardi. Sevdim seni. Ha, gel gel. Gel oğlum cebime, cebime gel. Arkadaşlar gelişte mola verdiğim Opet sol taraftaki Instagram postu. Instagram'dan takip etmiyorsanız motometre 35 olarak takip edebilirsiniz. Bu arada az önce gördüğünüz çim sulama çok süper suluyorlar. Çimden hariç yolları suluyorlar. Gerçi çim de yok orada. Şu ağaçlar için koca yolu suluyor adamla. Sonunda Turgutlu'ya da geldik ya la. Bak traktörcü dayı çok sakat. Hemen şuradan arşınlayalım biz.
Evet arkadaşlar geldik, fazla bir şey kalmadı. Az bir yolum kaldı. Yaklaşık 55 kilometre, 57 kilometre falan bir yolum var. Ondan sonra eve kavuşacağız inşallah. Yolculuğun her zaman son kilometreleri tehlikeli olur. Eve geldin diye rahatlık hissi oluşur ve sen gevşersin. Gevşediğin için de hata yapma olasılığın artar. O yüzden seyahatteyken her neyle seyahat ediyorsanız edin, son kilometrelere dikkat edin. Aliağa tabelası gözüktü. Şükür be. Daha henüz mola veremedim yalnız. Aç açına gidiyoruz. En son Instagram'dan hikayeyi paylaştığım yerde yaptım kahvaltıyı. Saat 10 gibi ve hala açım. Aç. Tabi Uşak'ta bir kek falan yedik. Yemedik desek olmaz, yalan olur. Bir kekle bir kola kıvırdım orada. Kafayı sıyırdım ya sıcaktan. Vallahi var ya beyler, kusura bakmayın, 41 derece beynime güneş geçti. Her yerime güneş geçti. Şu an eridim. Rahat bir 3 kilo vermişimdir diye tahmin ediyorum kendimce. İlk işim hemen duş. Duş, duş. Sonunda Aliağa'ya geldim. Şükür ya Rabbi, şükür. Kula'dan beri yediğim sıcağın haddi hesabı yok arkadaşlar. 41 derece. Şu an dehşet bir rüzgar var Aliağa'da. Otobandan gelseydim kim bilir beni nerelere atardı. Oraları düşünemiyorum bile. Kısaca bir değerlendirme yapalım. Yine yaktık. Kaç kilometre yaptım. Şimdi arkadaşlar Kırıkkale'den yola çıktım. Şu an tam 739.3 kilometre. 740 kilometre diyelim biz ona kısaca. Yakıt ortalamamız 4 litre. Çok iyi. Giderken 4.4 sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Onun da sebebi 0 rakımdan 700 rakıma gidiyor olmamdı. Şuradan gireyim de sanayinin içinde rüzgar en azından yavaş gideceğimiz için fazla olmaz. Yani bu da yaklaşık 28 litre benzinle geldim demek 700 kilometre yolu. Ve motosikletin yakıt sarfiyatı gerçekten çok iyi. Bu sefer gelirken gidişten daha çok bastım. Ortalama hızımız 135-140 arası. Ama molayı çok verdim tabi. Özellikle Kula'dan sonra sıcakta en az belki 10 kere mola verdim. Su molası. Yaklaşık 12 saatte geldim ama bunun rahat bir 4 saati, 3 saati, 4 saati mola. Burada da rüzgar çok ya. 30'da gidiyoruz. Şu vizörü kapatalım. Dediğim gibi 3 saati, en az 4 saati mola olarak geçti.
Trip 2'de buradan gittiğim ve orada ve Ankara'da gezdiğim toplam yol var. 2130 kilometre. Bu gezi bana 2130 kilometreye patlamış. Bunu şöyle hesaplayabiliriz. 2100 desek 21 tane 100 var. 21 çarpı 4 84. 84 litre benzin demek. Yanlış hesaplamıyorsam tabi. Tabi küsuratı falan da var. Hatta dur şunun ortalamasına bakayım ya, daha iyi olur. Aa, bunun da ortalaması 4. Çok iyi abi. O zaman hesabımız doğru. 21 litrede 2100 litre 2100 kilometre bölü 100 dediğin zaman 21 çarpı yakıt ortalaması 4, 84 litre benzin. 84 litre benzin de çarpı 8 lira ya düz hesap. 8 kere 8 64, 640, 650 liralık benzin harcamış 2130 kilometrede. Bence gayet iyi. Gayet düşük bir rakam. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Şöyle bakalım. Uzun yol gezimi ve Kırıkkale'de olan videolarımı izlediğiniz için teşekkürler. Desteğiniz benim için önemli. Kanala abone değilseniz bir kontrol edin. Ana sayfanıza düşüyor fakat abone değilseniz bir kontrol edin. Bir abone olalım ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bu ara YouTube'da bildirimler çok düşük gitmiyor. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.